Merhaba arkadaşlar. Şimdi ödevlerin nasıl yükleneceğini öğreneceksiniz. Öncelikle ödevler düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda etkinlik ekle linkine tıkladıktan sonra önümüze gelen bu ekranda ödevimizin başlığını, başlangıç zamanını, bitiş zamanını, ödevlerin tekrarlanma aralığını, ödevimizin tanımını, istersek ödevle ilgili bilet fiyatını, katılımcı sayısını ve etkinlik adresini doldurabiliriz. Şimdi bunları tek tek dolduracağız. Öncelikle ödevimizin başlığını girelim. Biz ödev 1 diyelim. Daha sonra ödev 1'in ne zaman başlayacağı 6 Mayıs diyelim. Bir haftalık bir süre verelim. 13 Mayıs'ta bitsin. Tekrarlama istemiyoruz. O yüzden tekrarlamayı boş bırakıyoruz. Etkinliğin tanımı kısmında neler yer alıyor diye soracak olursanız burada ödevle ilgili tanımlar yer alıyor. Ödevler için hangi linklerin, resimlerin, videoların, seslerin kullanılacağı ya da hangi kaynaklardan erişilebileceğin tanımı burada yer almakta. Burada ücretsiz, burada bilet fiyatı diyor. Bilet fiyatı bizim etkinliğimiz için geçerli değil. Bunun için buradaki bilgilendirmeyi -1 yaptığımız zaman bilet fiyatını etkinlik kısmında görmeyeceğiz. Katılımcı sayısı bu etkinliğe kaç kişi katılacak? Onun hakkında bilgilendirme yer alıyor. Burada sınıf mevcudumuz 20 olduğu için 20 diyoruz. Etkinlik adresi istediğimiz takdirde ise herhangi bir adres verip internet üzerinden onun görüntüsünü gösteriyor bize ana sayfamızda. Bu da istenildiği zaman kullanılabilecek bir özellik. Yine -1 dediğimiz zaman yer almayacak ekranda. Bu şekilde üyelere e-posta olarak etkinliğimizi bildirebiliyoruz. Etkinlik tanımına da şimdilik deneme diyelim. Burada neler yapabiliyoruz diye soracak olursanız buradaki içeriğimizin metnini anlaşıldığı üzere kalın, italik, alt çizili, üstü çizili şekilde yazabiliyoruz. Konuyla ilgili link ekleyebiliyoruz ya da linki silebiliyoruz. Yine konuyla ilgili resim ekleyebiliyoruz ya da HTML'den buraya videoyu entegre edebiliyoruz. Genel olarak ödev ekleme bu şekilde gerçekleştirilmektedir.